Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği yaklaşan parlamento seçimleriyle ilgili toplantı düzenledi. Toplantıda özellikle seçimin önemi ve gençlerin bu süreçte oynayacağı role değinildi. Toplantıda seçim kartının sadece bir kimlik belgesi olmadığı, aynı zamanda toplumdaki hak ve sorumlulukların sembolü olduğu vurgulandı.
Biz ki 2005 muhalde olarak göre ben nasihat ederim her çeşide gelsin seçim kartını almağa. İntihabat yaxın oldu. Bu zaman ispat etmek lazımızdı kendimizi.
Bütün gençlerimizi istirik belə pitaka çıxartmayıblar. İntixabat üçün gençler intixabat pitakalarını çıxartsınlar. Yaşlılarımızdan da aynı şeyleri istirik. Çünkü giden intixabatda bu il meclis başkanlığında kimse etmemişti pitakaların. Getler orada parmak izi çıxmırdı. Parmak izi çıxmayanları geçsin, güncellesin pitakaların.
Mevzumuz geldi انه bazı insanlar giden il kartlarını almadılar. Bizde bir sorun oldu, adadımız nakıs oldu. İnşallah bu yıl ister herkesten kartını alsın ve herkes katılsın kamil adadiden ve inşallah bir iyi merkezimiz olsun parlamentte.
Toplantıda gençlerin vatandaşları seçmen kütüklerini güncellemeye teşvik etmesinin öneminden söz edildi.
Gençlerimize özellikle 2005-2006 yaşlarında olan kardeşlerimize, doğumlu olan kardeşlerimize tavsiye ve konuşarak, insanlarımızın evine giderek, bütün Kerkük merkez dahil olmak üzere, etraf dahil olmak üzere bütün her yerde geniş çaplı projelerimizi başlattık, çalışmalarımızı başlattık. Aynı zamanda yaşlı olan insanlarımızın da tabii geçen seçimde yaşadığımız sıkıntılarından birisi de parmak izinin çıkmamasıydı. Onların, o yaşlı ablalarımızın, abilerimizin evine giderek parmak izi sorunlarını çözürük hamdolsun.